Sevgili Koç, bugün karar vermek konusunda zorlanabilirsin. Mars ile Plüton arasındaki gerilim sana da yansıyabilir. Bu yüzden ani yükselişler ve bir takım öfke patlamaları da söz konusu olabilir. Özellikle haksızlık karşısında sessiz kalamayacaksın. Konu sen olmasan dahi, etrafındaki insanların hakkını da savunacaksın. Tam da bu noktada çevrenden destek görebilir, takdir toplayabilirsin. Ancak dikkatli ol, bazı durumlarda kendini öncelikli kılmalı, güvenliğini ve konforunu da düşünmeyi unutmamalısın. Öte yandan düzeni sağlama konusundaki net tutumunla dengeli bir çizgide yerini alırsan, gerçek bir yönetici ve hatta lider olarak göz önünde olacaksın. Yılın henüz ikinci gününde giriştiğin bu sert çatışmaların sonunda biraz da sevgiye odaklanalım. Partnerin veya flörtün tarafından sevgiyle karşılandığın bugün, romantik anlarda yaşayacaksın. Günün stresi bir anda bitecek. Günlük burç yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olmayı unutma. Görüşmek üzere, sevgiyle kal. Sevgili Boğa, bugün stresten uzaklaşmak için kendini iş hayatında geri planda tutabilirsin. Hırslı ya da heyecanlı bir imajdan bir hayli uzaklaşıp daha keyifçi bir perspektiften gününü geçirmeyi tercih edebilirsin. Açıkçası acil bir iş karşına çıksa dahi elin gitmeyebilir. Hatta bugün iş, para ve kariyer gibi konular yerine kendine odaklanabilirsin. Zira Mars ile Plüton arasındaki etkileşim, seni sağlığına odaklanmaya çağırıyor. Bedensel anlamda kendini güçlü, iyi ve sağlıklı hissetmek için kendine yatırım yapmalısın. Belki yılın ilk anlarından itibaren yeni beslenme alışkanlıkları edinmeye odaklanmalı ve güçlü bir egzersiz takvimi oluşturmalısın. Hayata daha dengeli bir yerden bakarak isteklerini ve sorumluluklarını dengeleyebilirsin. Bugün yaşadığın farkındalıklar değer yargılarının değişmesine neden olabilir, bizden söylemesi. Günlük burç yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olmayı unutma. Görüşmek üzere, sevgiyle kal. Sevgili ikizler, bugün ikili ilişkilerinde bir adım geri çekileceksin. Karar vermek, düzen sağlamak ya da belki bazı sorunları görmezden gelmek istemeyeceksin. Bunun yerine ilişkinin sorumluluğunu karşı tarafın almasını bekleyeceksin. Özellikle fazla fedakarlık yaptığın, alttan aldığın ve sorumluluk üstlendiğin ilişkilerde bu durum bariz bir şekilde görünür olacak. Zira Mars ile Plüton arasındaki etkileşim, biraz sabırsız hale gelmene neden olacak. Belki ilgi bekleyen, yoğun hislerinin anlaşılmasını ve önemsenmesini isteyen taraf da sen olacaksın.
Bu yüzden partnerine bir hayli iş düşecek gibi. Gelelim ortaklık ilişkileri ve iş hayatına. Ortaklarına karşı da anlayış göstermek istemeyeceksin. Doğru bildiklerin konusunda ısrarcı olabilirsin. Bu durum aranızda sürtüşmelere neden olabilir, dikkatli olun. Basit anlaşmazlıklara karşı alttan almayı tercih edin ve mümkünse duygularınızı işe karıştırmamayı önceliklendirin. Günlük burç yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olmayı unutma. Görüşmek üzere, sevgiyle kal. Sevgili Yengeç, bugün maddi kaynakların hakkında konuşacağız. Para kazanmaya odaklanacak, işine ve kariyerine büyük bir hırsla yöneleceksin. Görünen o ki haftanın ilk iş gününe sıkı bir disiplin ve özveriyle başlayacaksın. Kazanmak istediğin bir hayli açık. Tam da bu noktada iş görüşmelerine ve yatırım toplantılarına hazırlıklı olmalısın. Paranı katlamak için bir takım planlar yapıyorsun. Son kararı vermeden önce ise dikkatle düşünmelisin. Hatta belki de Mars ile Plüton arasındaki etkileşimi de göz önünde bulundurarak son kararı vermek için yarını beklemelisin. Danışabileceğin kişiler varsa, profesyonel desteğe de hayır dememelisin. Akılcı bir yol çizmeli, paranı ve gücünü garanti altına almalısın. Bu aşamada duyguların da devreye girebilir. Hislerin ve sezgilerinin seni doğru yönlendireceği bir güne başlıyoruz. Bol şans! Günlük burç yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olmayı unutma. Görüşmek üzere, sevgiyle kal. Sevgili Aslan, bugün inançlarını sorgulayabilirsin. Değer yargılarının değişmesine neden olan bir takım gelişmeler söz konusu olabilir. Doğruyu yanlışı sorgulayabilir, haklıyı haksızı ayırt etmeye odaklanabilirsin. Bu aşamada bazı gerçekleri de su yüzüne çıkarabilirsin. Dostu düşmanı ayırt etmek için ise önce biraz sessiz olmalısın. Mars ile Plüton arasındaki etkileşim sayesinde gerçekler açığa çıkmaya hazır, sadece biraz destek ve iyi gözlem yeterli olacaktır. Arkandan dönen oyunları bozduktan sonra kendine yeni bir düzen oluşturmak da gündeminde yer alacak. Yaşadığın şehirden uzaklaşmaya ne dersin? Eğitim ya da iş için karşına çıkan fırsatları değerlendirerek bu düzeni değiştirme şansı da bulabilirsin. Kendine eskisinden daha güvenli ve konforlu bir alanda oluşturabilirsin. Huzura giden bir yola çıkmak üzeresin, yaşananlar senin hayatını düşündüğünden çok daha olumlu yönde değiştirebilir. Günlük burç yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olmayı unutma. Görüşmek üzere, sevgiyle kal.
Sevgili Başak, bugün risk almaya meyilli olacaksın. Bir anda karar verecek, detaylara ve ayrıntılara dahi takılmadan önünü görmeye odaklanacaksın. İstediğini elde edene kadar duracağını da sanmıyoruz. Mars ile Plüton arasındaki etkileşimden güç alıyorsun, gökyüzündeki ışık adeta hızlanmana neden oluyor. Bize soracak olursan, yeni yıla bu denli hızlı giriş yapmak sana iyi gelecek. Aldığın riskler, belki iş değişikliği kararları ya da iş kurma adımları günün sonunda kariyerinde büyük bir dönüşümün habercisi olacak. Otoriteni sağlamlaştırdığın, yönetici pozisyonunda yerini aldığın bir süreç başlıyor. Hızlı olsan da stratejik adımlar atmayı unutma. Tüm bunlar olurken hırsların özel hayatına da yansıyabilir, dikkatli ol. Otoriter ve dediğim dedik tavrını ailene yansıtmasan iyi edersin. Zira bu durum özellikle partnerinle arada gerilime neden olabilir, bizden söylemesi. Günlük burç yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olmayı unutma. Görüşmek üzere, sevgiyle kal. Sevgili Terazi, bugün gizli meseleleri çözmeye odaklanacaksın. Dedektif rolüne bürüneceksin adeta. Merakını gizleyemeyecek, basit meselelerde bile ipuçlarını takip etmeye meyledeceksin. Mars ile Plüton arasındaki etkileşim, derinlerdeki gerçeklerle yüzleşme arzunu açığa çıkaracak. Böylece geçmiş meseleleri de düşünebilir, sana karşı yapılan bazı yanlışlara fazla vakit ayırabilirsin. Dikkatli ol, derin bir denize atlıyor gibisin. Bunun yerine merakını kişisel gelişim ve farkındalığa yöneltmek, eğitime odaklanmak sana düşündüğünden çok daha iyi gelecektir. Tam da bu sayede ruhsal anlamda kendini daha iyi hissedeceğine de eminiz. Belki duygularına kapılmak ve sevgiye odaklanmak da iyi bir yol olabilir. Karanlık sırlara ya da ortaya çıkmasına gerek olmayan yaralara tutunmak yerine, güçlü aile bağlarına odaklanabilirsin. Sevdiklerine sırtını yaslamak için harika bir gün. Göreceksin, sevgi her şeyi güzelleştirecek. Günlük burç yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olmayı unutma. Görüşmek üzere, sevgiyle kal. Sevgili Akrep, bugün otoriter bir tavır sergileyeceksin. Mars ile Plüton arasındaki etkileşim seni de etkisi altına alacak. Sosyal çevrenden iş ortamına, özel hayatından romantik ilişkine hemen her alanda söz sahibi olmak isteyeceksin. İpleri eline geçirmek istediğin açık. Tam da bu noktada belirtmeliyiz ki güç sana mutluluk getirmeyecek. Zira istediğin etrafındaki kişileri ve ilişkilerini yönetmek değil. Bunun yerine huzur aradığın aşikar. Söz sahibi olarak değil, belki daha dengeli bir perspektiften herkesi dinleyerek bunu sağlayabilirsin. Gelelim iş hayatına. Otoriter tavrın hedeflerine ilerlemek konusunda da görünür olacak.
Bu sayede kariyerinde istediğini alabilirsin. Hırsların ve arzularınla kazanabilirsin. Fakat otorite figürler ve üstlerinle sürtüşme yaşamaktan kaçın deriz. Yılın ilk mesai gününde daha stabil bir düzenle güvende kal. Günlük burç yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olmayı unutma. Görüşmek üzere, sevgiyle kal. Sevgili Yay, bugün hırsların çokça ön planda olabilir. Kendini ispatlamak, gösterme ve iş hayatında yerini sağlamlaştırma konusunda dikkat çeken bir rekabet arzusuyla dolabilirsin. Karşındakinin kim olduğunu umursamadan yarışa girebilirsin. Kaybetmeyi dahi göze almış olmalısın ki bu denli gözünü karartmışsın. Tabii bu duruma Mars ile Plüton arasındaki gerilim de etki ediyor olabilir. Gezegenlerin manipülasyonundan kurtulmalısın. Hayata daha dengeli bir perspektiften bakmalı, hedefine ulaşmak için hırsını da yönetmelisin. Başarılı olacağına eminsin, ancak bu hız sana başarının yanında hata yapma ihtimalini ve kaybetme riskini de getiriyor, unutma. Tam da bu aşamada seni dengeye sokacak şeyi de biliyoruz, aşk. Duygularına odaklanmak, hayata daha düzenli bir pencereden bakmanı sağlayacak. Bu sayede istediğini elde etmek için daha sakin olmayı başaracaksın. Günlük burç yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olmayı unutma. Görüşmek üzere, sevgiyle kal. Sevgili Oğlak, bugün maddi konularda ani ve hızlı kararlar alman gerekebilir. Belki karlılığını yitiren bir yatırımın planını değiştirmek, kayıpları engellemek ya da karını artırmak gündeminde yer alabilir. Konu ne olursa olsun, bugün aldığın risklere dikkat etmelisin. Sadece nakit paranı değil, yatırımlarını ve mülklerini de doğru yönetmelisin. Mars ile Plüton arasındaki etkileşim, finansal anlamda seni bazı risklerin altına sokuyor. Bu risklerden sağ salim kurtulmanın en iyi yolu ise diplomasi ve analitik verilere dayanan akılcı çözümlerin. Yani senin için hiç zor olmayacak. Belki sadece basit gerginlikler ve stresle süreci atlatacaksın. Gelelim aile içindeki düzene. Bugün sevdiklerinle de bazı tartışmalar ve haliyle gerginlikler yaşayabilirsin. Sevdiklerine karşı sabırlı olmalısın, tabii onlar da sana karşı sabırlı olmalı. Zira tüm ailenin geleceği için zorlu kararlar alıyorsun, sık sık. Günlük burç yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olmayı unutma. Görüşmek üzere, sevgiyle kal. Sevgili Kova, bugün risk almadan ilerlemenin bir yolunu bulacaksın. Garantici hamlelerle işini yoluna sokacaksın. Para kazanmanın ve iş yapmanın kolay yoluna odaklanmış gibisin. Emek harcamadan karşılık bekliyorsun. Açıkçası kafana bunu koymuşken bir yolda bulacak gibisin. Tam da bu noktada hem şansını hem de zihnini açan Mars ile Plüton arasındaki etkileşim olacaktır.
Özgüvenini de artıran bu astrolojik etki sayesinde pratik çözümler bulacaksın. Yılın ilk iş gününde verimli çalışacak, enerjini özel hayatına saklayacaksın. Özel hayat demişken, bugün partnerinle tatlı yakınlaşmalar yaşayabilir ve romantik konuşmalar yapabilirsin. Baş başa bir akşamda hiç fena olmayacaktır. Belki birbirinize söylemek istedikleriniz de vardır. Sevgi dolu anlarda konuşulacak konular ise ilişkinizin dinamiklerini değiştirebilir. Günlük burç yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olmayı unutma. Görüşmek üzere, sevgiyle kal. Sevgili balık, bugün sözlerini dikkatle seçeceksin. Mars ile Plüton arasındaki etkileşim, seni her zamankinden çok daha hassas bir karaktere büründürecek. Sevdiklerinin kalbini kırmamak adına kırılmaya razı olacaksın. İşte tam da bu noktada kendine verdiğin değere odaklanabilirsin. Önceliğin kendin olmalısın. Özellikle 2025 yılında, hislerini ve isteklerini geçmiş yıllardakinden çok daha fazla önemsemelisin. Belki yakın çevreni incitmek ve zarar vermek de sana göre değil, ama kendini korumayı da ihmal etmemelisin. Belki de artık kendi sınırlarını belirlemelisin. Net çizgiler çizmeli, isteklerine ve hayatına öncelik vermelisin. Sahi, bugün ne yapmak istiyorsun? Karar ver ve buna göre davran. Göreceksin, bu durum sana çok iyi gelecek. Psikolojik olarak kendini iyi ve güçlü hissedecek, stresten ve kaygıdan uzaklaşacaksın. Dahası manevi anlamda da kendini güvende hissedeceksin. Günlük burç yorumlarının sonuna geldik. Kanala destek olmak için videoyu beğenip abone olmanız yeterli. Eğer aboneyseniz bildirimleri açmayı unutmayın. Bu sayede burç yorumlarınızı kaçırmamış olursunuz. Yarın görüşmek üzere, kendinize çok iyi bakın.